Günaydın arkadaşlar. Yaylamıza geldik. Saate bakıyorum. Saat şu an. Efendim? He? Kim? Yok, onlar benden kaçar. Saat şu an altıya geçiyor. Dur işte. altıya geçiyor. Şimdi inekleri bırakacağım. Otlatmaya götüreceğiz. Bırakıp geleceğim. Yaylamızda bu şekilde. Dumanlı. Belki görürsünüz. Dumanlı yaylalar. Şimdi hayvanlarımız. Bir tanesi burada. İki üç tane daha orada. Efendim? Erkek erkek. Şunlar. Yaylamızda elektrik bile yok. Düşünün. Bak. Bu arkadaş da uyuyor. Uyuyor. Uykucu. Aç gözlerini. Uyanın lan, uyanın. Sabah oldu, uyanın. Kalk. Bu şekilde işte. Şu bunları, şu içeride var onları ben götüreceğim, götürürken çekerim inşallah. Yer lan. Nek nek. Oho. <coughs> İşte. Yaylamız. Ne aşağı, ne aşağı, ne aşağı. Aşağıdan gitmiyorlar. İyi, yukarıdan gidiyor o zaman. Aşağıdan değil. Bana. Oho. Al. De. Lazım tamam. Bak bunlar da sırgan. Bunlar da sırgandır. Sırgan. Pişt, pişt. <coughs> Yavaş yavaş. Koçum. Yaylaya iyi bakıyor mu? Ha. Ne yap?
Meramız işte. Yaylamız, meramız. Vuruyoruz buralar malları. Kendisi buralarda otlanıp geliyor. Sulanıyor, otlanıp akşam üzeri yaylaya ya şu yukarıdan iniyor aşağıya ya da vurduğumuz yerden geri geliyor. Oh. Bak bütün insanlar, herkes buraya bırakıp gidiyor bu şekilde. Taşın orada da var, burada da var. Oh. Şu yukarıdan gideyim de. Bunlar aşağıdan ne gitti? Bir de yukarıdan gitti. Bunlar çam ağacı. Kozalakları burada. İşte şimdi. Yağmur bayağı, yayla bayağı soğuk şu an. Buz gibi. Düşün yani. Üzerime mont giydim. Buz gibi. Ay maşallah şuraya bak, kozalağa bak. Bayağı var. Ay. Ay. Şu benim değil herhalde ama. Benim. Heh. Böyle. Bu şekilde yaylamız işte. Neyse. Şimdilik bu kadar yeter. Ben işte bu şekilde bırakacağım malları. Akşama kadar yayılsın gelsinler. Oradan buradan böyle şuraya parmağımla gösterdiğim gibi oraya dolanacaklar. Otlanacaklar yani. Çam başladı bu şekilde. İşte yayla. Bu hayvanlar serinde güzel güzel yayılır, otlanır.
Burada su da var. Yukarıda. Karşı oralarda çeşme de var. Bu şekilde işte. Şimdi geri evimize gidelim. Ee, yukarıda su çıkıyor arkadaşlar, kaynak. O su ta yaylamıza kadar geliyor. Düşün yani, bu aşağı, buralardan aşağı, dereden aşağı yaylamıza kadar geliyor. Çeşmeyi de göstereyim size ben. Kaynağın çıktığı yer burası çeşmenin. Yaylamızın çıkışına doğru da çeşmesi var. Çeşme yaptırdık. Oraya geliyor. İşte çam ağaçlarına bakın kaç yıllık. Yani belki bir elli altmış yıllık vardır. Ne insanlar görmüştür. Ne hayvanlar görmüştür bu çam ağaçları. Ne şeyler görmüştür, böyle keçiler, koyunlar falan görmüştür. Daha önce burada keçiler, koyunlar da otlatıyordu. Şu an köyde yok. Kimse yapmıyor bu işi. Sadece inek, inek yapıyor birkaç tanesi. O kadar. O da süt peyniri yoğurt için yani. Şu an öyle bir koku var ki çam kokusu. Yani anlatılmaz yaşandı derler yani şekilde. Bak bunlar hep ot işte. Bunları yemiyorlar demek ki. Karda kırmış şu ağacı. Buraya çok çok kar yağar. İnsanın dizine kadar çıkar kar yağdığı zaman. Çam ağacını kırmış dallarını. Bak benim hayvanlar da o da yukarıda. Derede çıkıyor. Ay ay. Nasıl düşürmüş bu ya. Kocaman dal. Gitmiş çöpe. Yere inmiş. Ay ay. Düşmese iyidir. Tamamdır. Zamanında şu karşıda çok keçi otlatmışlığımız vardır. Yavrularını ayırdığımız vardır. İşte bu şekilde arkadaşlar. Ya bak. Çıra dediğimiz şeylere bak şu. Biliyorsun bunun sakız olur. Çam sakızı. Bazıları bilir çam sakızı. Çiğnenir. Yaraya sürülür. Belli yapışkan bir şeydir. Elinize yapıştı mı kolay kolay çıkaramazsınız. Bunlardan çıkıyor işte.
İşte yaylamız sisli yayla. Belki öğlene doğru güneş kalkarsa daha net bir, birkaç yer daha çekelim. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.